Lenin'in ve diğer Bolşeviklerin insanlara karşı son derece acımasız olmalarının nedeni inandıkları diyalektik materyalist felsefeydi. Bu felsefe insanları bir hayvan türü olarak kabul ediyor ve insanlığın gelişmesi için şiddet ve çatışma gerektiğini savunuyordu. İnsanları bir hayvan türü olarak gören Lenin, onların eğitilmesi için de hayvani yöntemler planlamıştı. Ekim 1919'da hayvanlar üzerindeki şartlı refleks deneyleriyle tanınan Rus bilim adamı Ivan Pavlov'a özel bir ziyarette bulunmuştu. Lenin, şartlı refleks yöntemlerini Rus toplumu üzerinde uygulamak istiyordu. Pavlov şaşkına dönmüştü. Lenin bana Rus kitlelerinin komünizm çizgisinde düşünmelerini ve buna göre davranmalarını istiyorum dedi. Şaşırdım. Benden köpekler için yaptığım şeyi insanlar için yapmamı istiyordu. Rus kitlelerini standart bir hale mi getirmek istiyorsunuz diye sordum. Aynen diye cevap verdi Lenin. İnsanlar biz nasıl istersek o şekle getirilmeliler. İnsanları bir hayvan türü olarak gören bu felsefenin sözde bilimsel temeli ise Darwin'in evrim teorisiydi. Evrim teorisi Rusya'daki komünist hareketin en büyük fikri dayanağıydı. Darwin'in Türlerin Kökeni adlı kitabı 19. yüzyılın sonlarında Rusça'ya çevrilmiş ve binlerce Rus gencini ateizme ve komünizme sürüklemişti. Rus komünizmi Darwinizme o kadar bağlıydı ki, bu hareketin kurucusu sayılan Georgi Valentinovich Plekhanov açıkça Marksizm, Darwinizmin toplum bilimlerine uygulanmasıdır diyordu. Plekhanov'un öğrencisi olan Lenin, Darwinizmi gerçekten topluma uyarladı ve hayvan sürüleri olarak gördüğü kitleleri acımasızca katletti.
İnsanlar gerçekte bir hayvan türü değil, ancak Allah'ın kendisine ruh vererek yarattığı onurlu bir varlıktır. İnsanların yeryüzünde bulunma amacı da komünistlerin ve Darwinistlerin sandığı gibi çatışmak, savaşmak, kan dökmek değil. Allah'ı hoşnut edecek biçimde güzel ahlak sergilemektir. İnsanlar ancak bu gerçeği kavradıklarında, yani gerçek dine göre yaşadıklarında huzur ve mutluluğa kavuşabilirler. Bu gerçeği reddeden Lenin'in sonu çok ibret verici olmuştur.
1922 yılından itibaren giderek yoğunlaşan bir hastalık Lenin'i yavaş yavaş felç etmeye başladı. 1923 yılının çoğunu tekerlekli sandalyede ve büyük acılar veren baş ağrılarıyla boğuşarak geçirdi. Mart 1923'te bir kriz geçirdi ve bu tarihten sonra düzgün konuşma yeteneğini yitirdi. Hayatının son aylarında Lenin'i görenler korkuya kapılıyordu. Yüzü garip bir ifadeye bürünmüştü ve yarı deli durumdaydı. Ölmeden kısa bir süre önce çekilen son resmi ise dehşet vericiydi. Allah bu gibi zalimlerin durumunu Kur'an'da şöyle açıklar. Sonra kötülük yapanların uğradıkları son, Allah'ın ayetlerini yalanlamaları ve alay konusu edinmeleri dolayısıyla çok kötü oldu. Lenin, 21 Ocak 1924'te öldü. Bolşevikler, Lenin'in cenazesi için büyük bir tören düzenlediler. Komünist Parti yönetimi, Lenin'in çok değerli saydığı bedeninin mumyalanmasına karar verdi. Lenin'in tabutunu taşıyanlar arasında Sovyet Rusya'nın bir sonraki diktatörü de vardı: Joseph Stalin. Sovyet Rusya'yı 30 yılı aşkın bir süre yönetecek olan Stalin, Lenin'in vahşetini bile gölgede bırakacak bir kan ve korku rejimi kuracaktı.
Buraya kadar gördüğümüz tarihsel gerçekler insanlığa önemli bir ders vermektedir. Yanlış fikirler insanları ve toplumları büyük felaketlere sürükleyebilirler. Komünizm yanlış bir fikirdir ve 20. yüzyılda dünyaya büyük acılar yaşatmıştır. Komünizmin en temel yanılgılarından biri ise çatışmanın değişmez bir doğa yasası olduğunu sanmasıdır. Sözde bilimsel temelini Darwin'in evrim teorisinde bulan bu görüş, insanlar arasındaki farklılıkların mutlaka çatışma, kavga ve savaş nedeni olması gerektiğini öngörür. Diyalektik denen bu görüşe göre her sınıf, her ülke, her toplum bir diğeriyle çatışma içinde olmak zorundadır. Ve bu doğanın bir kanunudur. 20. yüzyıla damgasını vuran bu görüş, hem bu filmde incelediğimiz komünist vahşetin hem de ona karşı gibi gözüken faşist vahşetin aslında ortak kaynağıdır. İnsanlığın bu vahşet çarkından kurtulması ancak dünyadaki varlık amacını bilmesiyle mümkündür. İnsan, Darwinistlerin, komünistlerin ve faşistlerin sandığı gibi rastlantılarla ortaya çıkmış ve çatışmak için yaşayan bir hayvan türü değildir. İnsan, Allah tarafından yaratılmış ve onun ruhunu taşıyan şerefli bir varlıktır. Ve yaşamının amacı da Allah'ın kendisine öğrettiği güzel ahlaka göre yaşamak ve eğitilmektir. Bu gerçeği reddeden komünist ideolojinin insanlığa nasıl felaketler getirdiğini bir sonraki bölümde incelemeye devam edeceğiz.
Komünizmin Kanlı Tarihi 2. Bölüm. Stalin'in korku rejimi, ölüm kampları ve gizli cinayetleri, Sovyet Rusya'nın Müslümanlara uyguladığı soykırım, evrim teorisini kabul etmedikleri için öldürülen bilim adamları. Komünizmin Kanlı Tarihinin 2. bölümünü kaçırmayın.